Yaptıramıyor.
Sil anneciğim masanı. Sil bebeğim masanı.
Masayı silmez.
Sil bebeğim masanı sil. Sil anneciğim masanı. Aferin oğluma benim. Aferin anneciğim. Temiz bırak masanı annem. Hadi annem sil masanı anneciğim. Ahmet Emin. Sil aşkım hadi masanı. Hadi cicik yap. Cicik yap annem.
Pancanla.
Hadi cicik yap böyle böyle sil. Hadi sil anneciğim. Sil anneciğim. Aferin benim oğlum. Aferin. Temizlendi deme anneciğim. Bitti artık diyorsun. Aa, bir de orası kalmış. Bitmiş annem. Oh, çok güzel temizlemiş benim oğlum masasını. Aferin sana anneciğim. Hadi şimdi de orayı sil. Sil burayı sil şimdi de. Burayı sil anneciğim. Sil anneciğim burayı.
Açıyor bizi. Silk.
Hadi bir de burayı silelim. Sil burayı. Sil annem orayı. Oh. Oh.
Yaptıramıyorum ki kası.
Aferin benim oğluma.
Öyle mi yaptı akşamına?
Aferin benim oğluma hadi.
Kasını mı tuttu?
Hadi.